Bu bizim cüzdanımız. Oo, bu bizim kabımız. Bunun içine şuradan göstereyim. Şuradaki içine istediğiniz çikolatayı koyuyorsunuz. Buradan da şunu şuraya sıkıştırıyorsunuz. Sonra bu kapanıyor. Ondan sonra da içindekileri yemek için burayı açıp şuradan alabiliyorsunuz. Bunu da arkadaşının yanına koyalım. Bu bizim bir tane kitabımız. Bakın başladık. Şuradan şöyle, şöyle, şöyle kitabımız. Şöyle, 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 şöyle sayfaları var. Öbürlerini de öbür videoda tanıtmıştım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.